Arkadaşlar merhaba, Oto Destekcim kanalımıza hoş geldiniz. Doğan'ı coşturmaya devam ediyoruz. Toplamaya devam ediyoruz. Bu arada marş motoruyla alakalı sıkıntı çıktı arkadaşlar. Ee, çevirdiğinizde yapıyor. O yüzden arabayı şu an çalıştırarak bıraktım. Kömürlerini değiştireceğiz marş motorunun. Onun videosunu da yapacağız. Ama bu arka tamponu takabilmemiz için ayaklar var. Ayaklar yok arkadaşlar. Ayakları alacağım. Bir hava filtresi alacağım. Yağını mağını alalım. Ee, yağını mağını da değiştirelim bu arabanın. Yağını değiş-, yeni değiştirdim falan dedilerdi ama e, bir sene kaç senedir yatmış araba. Yattığı için yağını da değiştirelim biz bu arabanın. E, her şeyi adam akıllı yapalım. E, bu arada teyp de aldım bir tane arkadaşlar. Bu teybi de değiştireceğiz. Bunların videoları e, kısım kısım gelecek. E, çünkü bunu toplamaya gücümüz yetmiyor. Kapı döşemelerini de aldık ama değiştiremiyoruz mesela. Bunların hepsini kısım kısım yapacağız. Şu gidelim tampon ayaklarını bir alalım. Arabanın benzini de azalmış. Bir de benzin alalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Doğan'ımız benzinli. Bir parçacıya gidelim bakalım. Kanki sıkı dur. Serbest. Frenleri, freni, kalkışı, malkışı her şeyi harika. Yemin ediyorum roket. Bu arada bu arabayla e, beş yüz versus üç yüz lira araba kapışması yapacağız arkadaşlar. Güzel bir video olacak. Bu videodan sonra onu atacağım. Beklemede kalın. O videoyla iki Renault'la Doğan'ı kapıştıracağım arkadaşlar. Ayrıca o videoda hem çekilişi, yani Doğan'ı çekilişe koyacağım. Çekiliş videosu da o videomuz olacak. Yarınki videomuz olacak. O yarınki videomuzu kaçırmayın. Abi benzin mi alacaksın diyor. <laughs> Bekle ama.
Çıkarttım, tişörtü çıkarttım.
<laughs> Tişörte gerek yok, eyvallah. Şimdi benzini ben dolduruyorum.
Bırak. Yok yok yok. Kilidi var burada.
Tamam ya, doluyor. Gerek yok. Pompacı oldum. Bir günlüğüne pompacı olmak. <laughs> Tamam. dört yetmiş yedi bu ne ya? Yemin ediyorum pompacı olacak adamım. Ya bir de şu tofaşın şeyini kapatmayı öğrensem abi.
Kapattın şu an.
Kapat. Ama sıkılaşıyordu dur. Heh. Tamam. Hem çalışmıyor. <laughs> <laughs> Çalışmıyor. otuz liraya fullledik. Full benzini görünce araba çalışmıyor. <laughs> Bitireceğiz mi?
İktireceğiz.
Kayıtta mıyız? Marş motorundaki sıkıntı işte bu arkadaşlar. Yani araba benzini görünce çalışmıyor. <laughs> Marş motorunu da sökeceğiz. Bir marş motorunu da tamir edeceğiz. Ee, şimdi idareten gidelim. otuz liraya fullledik arabamızı. Çeyrek depo olmamış bile. dört nokta yetmiş yedi mi? Vay halimize ya. Azıcık su gördüğüm anda tutamazsınız beni. <laughs> Suyu gördüğüm anda yanlarım. Arkadaş bizde böyle. Oğlum, oo, araba ısınmış ha. Allah Allah. Sinyal veriyorum bak. Ben dedim sana Ekrem bu kadar basmayalım diye bak. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz?
Düz. <laughs> Ya bu da açılıp duruyor abi.
Sinyal. Su gördüm Ekrem.
Allah.
<laughs>
Ya.
Aa, anam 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 yandım anam. Anam anam anam. Anam anam yandım anam yandım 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 yandım. Altını vura vura gidiyoruz vallahi.
<laughs>
Ekrem arabayı Renault gibi yaptı gene.
Eray abi.
Heh.
Korkutuyorsun, böyle hareketler yapma lütfen.
Harareti hararete hiç bakmıyoruz vallahi.
<laughs>
<laughs> Nasıl yanladım ama iyi yanladım ama değil mi? Yeter Ekrem, bozdun yeter.
Vallahi kapanmıyor, kapanmıyor.
<laughs> Bak o böyle kapanacak. Suyu böyle kaynata kaynata gideriz. <laughs> Radyatör de aldık bu arada arkadaşlar. Bayağı bir e, girdi. Eve gidince şey yapacağım. Maliyetini göstereceğim. Artık yanlamam lazım. Trafik de berbat yine Karabağlar ya. Vallahi billahi durursak var ya yandık. Marş motoru bozuldu. E, arabayı durdurmamamız gerekiyor. Stop ederse sıçan zil. Vallahi sıçan zil. Bak yine açılmıyor.
O eski bin yanlıyor.
Bu ne lan?
Eski bin.
Yes, S iki bin. S iki bin evet evet S iki bin gördük.
Evet, eski bin.
S iki bin gördük. Üç pedal yapayım mı lan?
Allah.
Çok pis pati çekerim.
Hararet durumu ne?
Yükseliyor. Aa! Yokuşu yan yan çıkarım. <laughs> Bir, iki, hiç affetmiyor vallahi ha. Altı çok pis vurduk. Karşıdan arabaya çek ışıkları. Yes, pampa. Şu an araba inceden bir hararet yaptı arkadaşlar. Fan devreye girmiyor. Radyatör eski olduğu için. Ekrem de açmak istiyor. Aç bakalım Ekrem. Ben uzaklaşayım da sen öyle aç.
Abi yemek veriyor.
Ekrem o su kaynıyor. Ekrem patlayacak. Genleşme kabı şişmiş.
Abi yemekini bitirdi.
Kaç. Ekrem patlayacak. Heh, iyi patlamadı. Bu arada arabanın suyu kaynadı arkadaşlar. Fan devreye girmiyor. Radyatör kötü. Radyatörü aldık geldik.
Dur dur dur.
Şimdi işlemi yapacağız. Radyatördeki su kaynadı. Ben diyorum ki açma, illa açacağım diyor. Aç bakalım Ekrem. Ben uzaklaşayım da öyle aç.
Elif ver.
Aa patlamadı. O da patlamadı.
Su kalmamış ki içinde patlasın.
Kalmamış bu su. Oğlum radyatör zaten kaçırıyor ki. Aynen.
Bir patlıyormuş şimdi ekrana.
Ağzını hayra. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi aldıklarımızı sayalım. Ee, iki tane çıkma ayna aldık arkadaşlar. Bunları şöyle koyalım. İki tane dikiz aynası. İki tane koltuk kafalığı arkadaşlar. Bunlar da çıkma. Ondan sonra iki tane tampon ayağı arkadaşlar. Bunlara otuz lira mı dedi? Evet otuz lira. Bunlar otuz lira arkadaşlar. İki tampon ayağı. elli liraya yirmi elli bir tane yağ arkadaşlar. dört litre petrol ofisi verdi. Maxima. Bir tane yağ filtresi on beş lira arkadaşlar. Bir tane de radyatör arkadaşlar. E, ucuzundan aldık. E, yüz liralık bir radyatör. Şöyle içerisinden hatta gösterelim. Bakın. <laughs> Bakın e, Opel'in üstüne koyuyoruz artık bunları. Bir tane de böyle bir radyatörümüz var. Şimdi bunun değişimini de yapacağız. Araba zaten hararet yaptı gelirken. Değiştirmemiz lazım. Bu Tofaş'ta termostat falan her şey var arkadaşlar. O yüzden çok fazla sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Radyatörden e, kaçak olduğu için kaynattı suyu. Şimdi radyatörü değişimini yapacağız. Ayrıyetten bir de marş motorumuzda sıkıntı var. Bugün cumartesi olduğu için e, marş motorunu mecburen hafta içi yapmamız gerekiyor. E, arabayı vurduracağız devamlı. Şu anlık duracak böyle.
Dışarıda aşırı derecede gürültü olduğu için ses kaydını sonradan ekliyorum arkadaşlar. Şimdi arabanın hortumlarını ilk etapta hortumlarını söküyoruz. Hortumları söktükten sonra arabamız çok sıcak. Yani el, ellerime hep şey giydim. Bez mezle girdim. Daha sonrasında ilk etapta fanı almamız gerekiyor. Radyatörü sökmeden önce fan vidalarını gevşetiyorum. Ee, sağlı sollu fanın üzerinde üç adet on anahtar tutan vida var arkadaşlar. Üçünü de biz söktük. Ayrıca e, radyatörün üzerinde de on tutan iki tane vidamız var. Onları da söküyoruz şu an. Sağdakini söktük. Şu an solu geçtik arkadaşlar. Sol taraftakini söküyorum. Sol taraftakini söktükten sonra sadece üstte iki tane var. Aşağıda da ayak var. Çektiğinizde hemen zaten yukarı doğru geliyor radyatör. E, şu an ben zaten radyatörün bütün her şeyini söktüm ve radyatörü almaya çalışıyorum arkadaşlar. Rahat bir şekilde radyatörü aldıktan sonra işlemimizi yapacağız. Değişimini, müşürünü, her şeyini dışarıda değiştireceğiz arkadaşlar. Alttaki hortumu sökememiştim. Alttaki hortumu sökemediğim için dışarıda sökeceğim. Rahat bir şekilde değişimini yapacağız. Bu arada radyatörün içerisinden de inanılmaz şekilde çamur çıktı. Çok kötü bir radyatör. Radyatörün durumu çok kötüydü.
Bu arada bu hortumu sökemedik arkadaşlar. Sökememizin sebebi çok aşağıdaydı. Ya bir de sıcaktı ya arabamız çok. Sıcak olduğu için bu hortumu sökememiştik. Şimdi dedik burada sökeriz. Radyatörün hali bu halde. Radyatör çok kötü durumda. Ama yeni e, radyatörümüzü de görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni radyatörümüz de çiçek gibi. Şimdi müşürü falan sökeceğiz. O radyatörün üzerine yerleştireceğiz. Bu radyatörümüz artık çöp.
Şimdi radyatörün üzerine fanı koyduk. Fanı üç tane dediğim gibi vida tutuyor. üç tane vidayı da takıyorum arkadaşlar. Radyatörün üzerine bütün e, müşürlerini falan taktık. Şimdi radyatörü yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Radyatörü yine sağlı sollu iki tane ayak tutuyor arkadaşlar. Şimdi vidaları sıkıyoruz. Aşağıda da sağlı sollu vida, aşağıda da ayak tutuyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hortumları mortumları her şeyi eskiden söktüğüm gibi tekrardan eski yerine takıyoruz artık her şeyi arkadaşlar. Güzelce de sıkıyoruz. Bütün vidaları sıktık. Suyumuzu ekliyoruz. Suyu ekledikten sonra da arabamızı çalıştıracağız.
Eyvah, vurdurmamız lazım değil mi bunu? Çalışacak mı bakalım? Marş motoru bozuk. O da bozuldu.
Evet arkadaşlar, radyatörün değişimi tamam. Ee, ancak arabamızın marş motoru bozuldu. Bugün günlerden pazar olduğu için e, her yer kapalı. E, ben marş motorunu sökeceğim. E, eskiden çalıştığım ustama, otoelektrikçimize götüreceğim arkadaşlar. Orada tamirini yaptıracağım arkadaşlar. Ya kömürleri değişiyor ya da takılı kalıyor bir şeyler. Dediğim gibi ben bu arabayı e, çekilişle vereceğim arkadaşlar. Bugün de saat gecenin bir buçuğu arkadaşlar. bir yirmi altı. Bakın yukarıdaki saat de zaten bir yirmi altı, bir buçuk oldu. E, bu saatlere kadar arabayla uğraştık arkadaşlar. Zaten öğlen gördüğünüz burnumdan her tarafından terler aktı. Bayağı bir uğraştırıcı bir araba.
E, motor kısmı, motoru çok güzel, çok seri kaçıyor. Ancak bayağı bir eksikleri, bayağı sıkıntıları var. E, şarj dinamosuyla alakalı da sıkıntıları var. Bunların hepsini gidereceğiz arkadaşlar. Radyatörü taktık. Radyatörle alakalı bir sıkıntımız yok. E, radyatörümüz gayet de güzel şekilde doksanda sabit kalıyor. Arabamızda termostat falan her şey var. Var oğlu var. Biz bayağı hala uğraşma, <laughs> bayağı yoruldum. Ee, biz bayağı bir uğraşmaya devam ediyoruz. Bu arabayı dediğim gibi çekilişle bir kardeşimize hediye olarak vereceğim arkadaşlar. Bunun sözünü verdim. Caymak yok. Ee, çekilişi de kısa zamanda bir iki gün içerisinde çekilişi duyuracağım arkadaşlar. Ee, ondan sonra çekiliş linkine falan her şeyi oradan katılabileceksiniz. Daha şu anlık çekilişimiz yok. Arabayı yürür hale getirmeye çalışıyorum ben. Ee, bayağı bir yorucu oldu arkadaşlar. Ee, tekrar tekrar devam edeceğiz toplamaya. Ee, bakalım. Ee, inşallah halledeceğiz arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.